İlk kanlı ay başlıyor.
Arkadaşlar şimdi sessiz olun.
Aha da geliyorlar.
Şimdi kıyamet aynı olmayacak.
Geliyorlar abi.
Sen de meşale mi atacaksın adamlara?
Ay çok heyecanlı. Gelin gelin.
Lan kör oldum. Gençler biri geldi bak ta içeride, gördünüz mü?
Videoyu başlattın mı abi?
Oğlum.
Ben arkayı kolluyorum.
Keşke biraz bombamız olaydı ya. Hele kadar gelsinler. Başka taraftan gelen var mı? Şu an yok, hepsi aynı tarafta. Geber lan. Oradan çıkma ihtimaliniz yok da şuradan çok geliyorlar ya. Geber 500 zombi. Şu arkadakilere vuruyorum da.
Bitti mi?
Yok bence bitmedi daha. Bu çok az olur. Zaten sırf o gün bu kadar öldürdük. Biraz sakın aşağı düşeyim deme, vallahi ölür gidersin.
Gelen var.
Oo, bu taraftalar şimdi.
Oo, hoş geldiniz.
Bak şimdi bu dağdan geliyorlar. Geberin lan.
Gelsinler abi. O el şeyden bu. Aa, buradan da gelen var.
Taraf. Biriniz o tarafa, biriniz bu tarafa.
Gerçi yokmuş. Bir iki tane.
Olur olur. Atla atla şuraya atla da beni gör. Arkadan falan gelen var mı? Yok. Bir dahakine molotof falan atalım şuralara ya.
Aha.
Ne oldu?
Eyvah eyvah.
Lan! Oğlum zombi içeride.
Öldü.
O nereden geldi öyle?
Bilmiyorum abi.
Oo reis.
Yolu bulmuş ya.
Ama şöyle bir sıkıntım var. Benim makineli tüfeğin dayanıklılığı bitti.
Abi.
Biri bana sıkıyor. Ne oluyor bana?
Oğlum.
Aa zombi.
Bunu diyorum, bu nereden geliyor ya?
Nereden geliyorlar?
Tarafı açmışlar.
İlginç.
Aşağıda açık yeri var mı Fatih?
Vallahi yok. Nereden geliyorlar?
Acaba ta tünelden mi geliyor bizim oradan?
Merdivene de bakıyorum orada da yok.
Abi şu mermi acayip yavaş değişiyor var ya. Fatih var mı orada bir şey?
Yok.
Allah Allah. Nasıl kanlaydı debitte? Başka? Buradan gelmişler bak.
Bak geliyorlar abi yine.
Bu aradalar. Şu karşıda ona lan. Ben de yanıma boru aldım mı? Almamışım ya la boru. Geber lan, ne mermi yaktık abi. Öldü herhalde o. Bunlar nereden geldi acaba ya?
Geliyorlar yine.
Bu arada hala varlar gençler, görüyor musunuz? Orayı yıkmaya çalışıyorlar.
Ha gördüm.
Orada bir şey yıkmaya çalışıyorlar ama neyi? Başka bir taraftan gelen var mı? Allah'ın cezaları, geberin gidin lan.
Görünürde.
Oğlum bir yeri kırıyorlar ama oradan.
Şuraya bir kimde şey var kafalık. Ha, öyle bir ışık tutsana abi.
Aa bak kırıyorlar, gördün mü? Orayı kırıyorlarmış. Geri zekalılar sizi.
Başka yerden gelen de mi var lan? Kaç kişisiniz lan orada?
Oy oy. Ay ödüm var ya böyle çok şey oldu. Çünkü şuradan aşağı düşüyordum az kalsın.
<laughs> Bu sefer iyiydi de bu yanımıza boru almayı unuttuk ya.
İyiydi abi bu sefer.
Silahların canı bayağı azaldı.
Benim makineli tüfeğim bitti.
Benimki yok bitmen de diğer tüfeği de kullandım ben. Bu aşağıya buradan nereden geldiler ya?
Tabancayla vuruyor.
Açık hiçbir yeri yok. Ben sana söyleyeyim mi? İçeriden geldiler var ya.
Abi ben her yeri kapattım ki. Gelirken.
Allah Allah. Bir yerden kazıp mı geldiniz la bunlar?
Devam edecek mi?
Vallahi belli olmaz.
Bitti galiba.
Gitmiştir büyük ihtimalle. Belli olmaz bunların işi. Bakıyorum şöyle acaba bir yere kazmış olabilirler mi diye.
Ben bir risk alıp şuraya atlasam mı ya?
Nereye?
Şöyle loot'a doğru.
Ha, oldu.
Görüşürüz.
Hayır.
Hakkını helal et.
Hayır. Bye.
Ben de bu tarafa geldim.
Benim atlama imkanım sıfır.
Ben ölüm ölün de şimdi.
Huhu.
Atladı galiba. Bir "A!" diye bir ses geldi.
Atladı atladı.
9 canım var.
İlk kanlı ay, bölüm sonu.